Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır Dudakların bana ısıldı yakınken öyle Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor Bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor taraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor, bir sahne kurmuşum Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum, verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum, üzgünüm, sevgilim. Düşlerimle savrulmuşum bu da bu karları. Nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım sevmeyi denedim. Afalladım, afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. La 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 la.